Evet arkadaşlar, bu videoda interface kullanımı ve diğer ayarlar nasıl yapılır, onları kontrol edeceğiz. Ortalama bir bilgisayarımız var. Oyunlarda maksimum derecede nasıl yüksek F P S alabiliriz, ona bakacağız. Diğer ayarlarımızı yapacağız. Z V Z'de D P S için ayrı bir ayar yapacağız. Healer'lar için ayrı bir ayar yapacağız. Öncelikle oyunu İngilizce oynamaya dikkat edelim arkadaşlar. Ee, tüm Türkçe çevirmeler doğru çevrilmemiş. General Settings, bu ayar e, giriş ekranı, ilk açılıştaki ayarlar. Skip Intro, oyun açılırken e, bir intro gösteriyor. Onu e, kapatmak için bunları pasif hale alın. Şu pick up, pick up silver, yerdeki parayı. Vanity yani gösteriş alanı arkadaşlar. Burada e, bin, binek ve üzerinizdeki elbiselerin görünüşünü gösteren bir alan. E, buraları şimdilik hepsini default yapıyoruz. E, Z V Z'ye göre ayarlamalarını yapacağız. Her alanda değiştiriyor. E, büyük Z V Z'lerde bazılarını kapatacağız. E, F P S'imizi arttırmak için. Overcharge arkadaşlar, sifon bastığımızdaki üzerimize etki eden alanları gösteriyor. Göğüslük, offhand, kafalık, head, ayakkabı ve ana silahımız. Yani ben e, ana silahımı, main hand'imi pasife alırsam O C bastığımda e, elimdeki silah O C'nin etkisi gelmeyecek. Veya kafalığımı böyle yaparsam kafalığıma gelmeyecek. Grafik ayarlarına geldiğimizde arkadaşlar, e, Resolution'ın orada bin dokuz yüz yirmi sekiz yüz. E, bunun olmasına dikkat edin. Görüş açınızı çok önemli bir şekilde arttırıyor. İlk etapta gözünüz ağrısa bile buna alıştığınızda daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Genelde bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ayarında oluyor. Bunu ekran kartından ayarlayabiliyorsunuz. Nvidia kullananlar e, YouTube'dan Nvidia bir ekran ayarları nasıl yapılır bakarsa oradan görebilir. Ya da diğer ekran kartı sürücüleri neyse YouTube'dan diğer videolardan bakıp ekleyebilirsiniz. Bu çok önemli bir alan. Buna dikkat ederseniz iyi olur sizin için. Visual Quality alanı, burası F P S'inizi direkt etkileyen alanlar. Bunları e, ben genelde low oynuyorum. Ortalama bilgisayarın bir üstünde olanlar bunları biraz daha yükseltebilir. Bunu seçtiğinizde bütün hepsini değiştiriyor. Genelde low oynuyor herkes.
E, bu burası keyfi, bilgisayarınız iyiyse bunları yükseltebilirsiniz. Onun dışında kamera shake var. Bunu kapatırsanız mesela e, stun atılan yerlerde yediğinizde ekranınız sallanıyor, F P S ve göz gözünüzü yoruyor. Bunun pasif olmasına dikkat edin. Bloom, bu da blur efekti veriyor. Bunu da genelde kapatıyorum. O diğer alanlarda ekran kartı veya bilgisayarı iyi olan arkadaşlar bunları da açabilir. Yukarıdaki ayarlara göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ses ayarlarına geldiğimizde arkadaşlar burayı hızlıca geçeceğim. Ee, burası e, Zvzlerde e, bunu sıfıra alırsanız iyi olur. Çünkü bu da bilgisayarınızın performansını etkileyecek bir alan. E, ses de bilgisayara işlem yaptığı için Zvzlerde donma, takılma yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, interface alanına geldiğimizde buradaki ekranımızdaki e, yerlerin düzenini nasıl yapacağımızı kendimiz karar vereceğiz. D P S, Healer, Support ayarları için özel interface ayarları yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak D P S ayarlarını yapacağız. Zvz'de oynarken daha yüksek performans almak için öncelikle e, ayarlara giriyoruz. Şurada şuradaki alandan kaleme tıklıyoruz. Yenisini hemen oluşturuyoruz. D P S oluşturuyorduk. D P S diye yazdım. İstediğinizi yazabilirsiniz buraya. Önemli değil. D P S alanına geldikten sonra buradaki seçeneklerden D P S geliyor. Buraya D P S aldığımızda oyun otomatik orijinal ayarlarına getiriyor. Buradan hızlıca sesi hemen kısayım. Tamamdır. Burada ilk etapta her zamanki gibi bunların ayarlarını yapmamız gerekiyor. Kamera shake, bunları kapatalım. Şu ikisi açık kalsın. Ee, bu alan Zvz'ye gidiyoruz mantığında düşünürsek ke-, burası kendi alanım. Her zaman o üstümdeki orijinal elbisemi göstersin. Bu partideki arkadaşlarım sadece safe alanda, yani hideout'un içinde, şehirde, e, elbiselerini, skinlerini göstersin diye seçiyoruz. E, bu mount, binek ayarları bu arada. Bu elbiselerle alakalı. Gene şu, burası kendi üzerimizdeki eşya, her zamanki gibi burayı seçebilirsiniz ya da isterseniz kapatabilirsiniz. Burası Guild ve Alliance'daki olanları, sadece safe alanları seçerseniz daha iyi olur.
Burayı da böyle seçiyoruz. Grafik ayarlarında şu alanları e, bilgisayarınızın ayarına göre, özelliğine göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunları şimdi low yapacağım. Z V Z'ye göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi low oluyor zaten. Şurada Show All Effects, bu efektler isterseniz sadece kendinizi ayarlayabilirsiniz. All kalsın. Diğer e, adamların attığı skill'leri görmeniz açısından burası önemli. Ses ayarını her zaman gibi kapatıyoruz. Interface ayarı. Interface ayarında şöyle H U D editöre geliyoruz. Benim önceden ayarladığım e, skill bar düzenim var. Buraya bütün hepsini ekleyebiliyorum. Şurada orijinal iki diye eklemişim. Bunu böyle tıkladığımda otomatik ayarlarım geliyor buraya. Geldiğimde bunları böyle kapattığımızda bakın <clears throat> burası istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ee, ben böyle yapıyorum. Gigapot'un bir yayıncıdan görmüştüm. Güzel. Siz de böyle yaparsanız iyi olur. Ee, Interface'ten, H U D Editör'den sürekli buradan e, yine kaleme tıklayıp değişik farklı versiyonlarda ekleyip diğer alanlara da geçebilirsiniz. Ekleyebilirsiniz otomatik. Her seferinde bu dizilimi yapmaya uğraşmamanız için. Etiketi. Burası F P S'imizi doğrudan etkileyen bir alan. Ee, bazen büyük zerglerde dört yüz beş yüz kişinin ismi ve guild'i sürekli oynadığı için F P S'imizi biraz düşürüyor. Bunu e, engellemek için şu an biz D P S oynadığımız için e, düşmanın ismini, guild'ini ve canını görmekte görsek daha iyi olur. Kendi arkadaşlarımızın sadece guild adını görsek e, daha iyi olur. Onun için bunları kapattığımızda şurası takım arkadaşlarımız o gösterilen yerler. Burada isterseniz kendi isminizi vesaire, bunu çok sadece bir kişi olduğu için çok etkilemez. Şu an D P S ayarlıyoruz. D P S ayarladığımız için şu alanda isim ve takım arkadaşlarımızın, guild ve alyans arkadaşlarımızın isim ve can barını kapatıyoruz. Bu F P S'imizi biraz yükseltiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi healer ve support ayarlarını yapacağız. Healer ve support ayarlarında yine e, ana alanından, ana ayarlardan şuradaki kaleme tıklıyoruz. E, başlangıç ayarlarını tekrar tekrar yapmamak için arkadaşlar şurada kopyalama işareti var, duplicate. Bunu yaptığımızda yine çıkıyor aynı ayarlarda, içindeki ayarları ufakça değiştireceğiz. Bunu hemen healer ve support Yanlış yazdık. Böylesi doğru. Şimdi bunu ayarladıktan sonra şu an D P S ile Healer'ın ayarları aynı. Biz Healer ve Support'un ayarını değiştireceğiz. Buraya geldiğimizde bakın hiçbir şey değişmedi şu an. Buradaki amacımız da gene interface'teki ayarları yaparken, e, support oynadığımız için bu sefer takım arkadaşlarımızın canı ve adını görsek veya ismini de kapatabilirsiniz. Sadece heal ve guild adını da görebilirsiniz. Bu size kalmış. F P S'inizi nasıl arttırırsanız. Burada sadece düşmanın, e, düşmanla alakalı yani pozisyon almak için sadece guild'in adını görseniz, yani kırmızı şekilde görseniz yeterli. Zaten Caller'ın sözünü dinliyorsunuz. Ona göre pozisyon alırsınız. Burada düşmanın adını ve, e, can barını kapatıyoruz. Guild adı kalsın. Hani en azından sağda solda düşman var mı ona göre hareket edersiniz. Diğer ayarlarımız gene aynı şekilde kalıyor. Evet arkadaşlar, bu ek video skill kullanımında gecikme olmaması için, e, ayar yapmamız gerekiyor. Albion'da biliyorsunuz bir saniyenin bile önemi var. E, skill'e bastığımızda şöyle bir alan çıkıyor. Ben de W'ye bastım. Bazı skill'lerde pasif olmayan skill'ler böyle görünüyor. Menzilli olanlar. Direkt mouse'un üzerine geldiğinde, e, W'ye bastım mı hemen skill'e basması için bu ayar yapılması gerekiyor. Başlangıçta zorlanıyorsunuz ama alışınca çok iyi performans yakalıyorsunuz. Şu, şu an bir saniye gecikiyor. Hemen ayarı göstereyim size arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Kontrolden generalde spell casting diyor. Spell casting'de ikinci seçeneği seçiyoruz. Butona bastığınızda arkadaşlar, bakın şimdi ben gittim diyelim. Hemen buradan W, bakın bir saniye hemen atıyor. Bu sizin için her zaman daha iyi olur. Battle Axe'lerde, Spear'da Q ayarlarını sonra Q'ya bastığımızda iz çıkıyor. Bir de mouse'la tıklayacaksınız. Sağ solu kaçırmayla uğraşırsınız. Sadece sağ klikle, e, hem k-, karakterinizi kontrol edip hem de skill'inizi kullanabilirsiniz. Bu da iyi ayarlardan bir tanesi. Bunu ayarladıktan sonra eğer yapmadıysanız şunlara da ekleyip tekrar ekleme yaparsanız sizin için faydalı olur. İyi eğlenceler arkadaşlar.
Hasta la vista, baby.